Çok konuşulmaya başlandı. Önemi konuşulmaya başlandı. Ülkemizde de son derece önemli, şehrimizde de son derece önemli. Ve tüm bunların konuşulduğu bir oda var. Ticaret Borsası şehir açısından son derece önemli bir borsa ve 1 Kasım'da seçim süreci başlıyor.
Evet.
Mevcut Başkan Adem Sarı adaylığını açıklamıştı ve adaylığını açıklayan bir isim daha var. Bülent Afyon. Şehrin yakından tanıdığı bir isim. Bülent Afyon'un çiftliğindeyiz. Burada büyükbaş hayvanlar var. Çok entegre bir tesis.
Evet.
Bülent Bey de adaylardan birisi.
Evet.
Borsa konuşacağız, hayvancılık konuşacağız. Bülent Bey merhaba.
Merhabalar.
Ne iyi ettiniz de bizi buraya konuk ettiniz. Hakikaten ben çok seviniyorum ülke adına yapılan bu tip yatırımlara. Şöyle başlayalım. BülentAfyon kimdir sorusundan önce çok merak ediyorum. Hayvancılık nasıl başladı sizde?
Hayvancılık benim çocukluk sevdamdı. Ata dede mesleğimiz bizim. Dedemizin mevcut beshanelerinde, işletmelerinde küçük yaşlarda 8 yaşından beri biz de dedemizin yanına maskot gibi ahıra girip çıkaraktan içimizde böyle bir hayvan sevgisi, hayvan duygusu ve bir hayvanla alakalı farklı bir aşk açıkçası yaşamaya başladık.
Bu herhalde tutku gibi değil mi? O küçük yaşlarda başlayınca. Çünkü bir nevi hep bunlarla ilgileniyorsunuz, işte bakımlarını yapıyorsunuz, yiyecek veriyorsunuz.
Evet, evet,
Peki o günlerde kurdunuz mu acaba BülentAfyon, işte aradan zaman geçecek, 8 yaşındaki BülentAfyon, işte o hayvanları besleyen BülentAfyon bugün buralara kadar gelecek.
evet.
Böyle bir hayali var mıydı? Planlı programlı mıdır BülentAfyon?
Kesinlikle böyle bir hayalim vardı ki şöyle, ben kendim mevcut hem ön lisans hem de lisans mezunu olan bir insanım. Bu noktada da üniversitede kalmam noktasında da o dönemdeki hocalarımızın ciddi ısrarı olmasına rağmen akademisyen olarak bizim sevdamız olan bu hayvancılık benim için de hep bir tutkuydu. Ve bunu geliştirmek için ciddi bir heyecan içerisindeydik, enerji içerisindeydik. Dolayısıyla kendi ailemizin kısıtlı olan imkanlarıyla, o günün şartlarında 30 hayvanla başlamış olduğumuz bizim bir hayvancılık hikayemiz var. Allah hamdü senalar olsun ki çok şükürler olsun. Biz bunu her sene üstüne koya koya geliştirerek güzel bir noktaya getirdiğimizi düşünüyorum.
Peki araya gireyim burada. 9 hayvan diyorsunuz.
Tabii ki.
Ailenizin ekonomik durumu nasıl o zaman? Yani birileri destek oldu mu size?
Şöyle, ben babamız tabii ki devlet memuru. Onların işte annemizin kendine göre biriktirmiş olduğu, tasarruf etmiş olduğu küçük bir aile bütçesiyle açıkçası bu işe girdik. İşte o dönemde de 30 hayvan alma imkanımız vardı. 30 hayvanla başladık. Daha sonraki süreçte kurbanla alakalı olan kısımda genelde kurbanlarda hizmet alma noktasında ciddi problemler olduğunu tespit etmiştim ben. O dönemde Sakarya'da ilk kurbanı hizmet sektörü haline gelmesi noktasında ben ilk kesimhaneyi yaptım. Paradenli, fayanslı, calaskallı, işte mescidi olan, kahvaltı salonu olan böyle bir konsepte Sakarya'ya bu hizmetin veriliyor olabilmesi noktasında öyle bir yatırımın öncüsü olduk. Çok şükürler olsun ki her zaman şöyle bir şey, ufkunuz açık değilse, kişisel gelişiminiz yoksa, işletme gelişiminiz yoksa ve hayaliniz yoksa bu işlerde büyüyemiyorsunuz, gelişemiyorsunuz. 30 hayvanla başladığımız süreç belli bir zaman dilimi içerisinde Allah'a çok şükürler olsun. Sakarya'da şeker çiftliği olarak 500 kapasitede olan bir işletme yapısında güzel bir noktaya getirdiğimizi düşünüyorum.
Peki aslına bakarsanız akademik olarak da iki üniversiteyi bitirdiniz.
Evet.
Akademik olarak da böyle bir tercih yapabilirdiniz anladığım kadarıyla ki böyle hocalarınızdan da talep gelmiş.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Neden oradan o alan değil, hayır ben burada devam edeceğim dediniz?
Ya açık yüreklilikle söyleyeyim, bu farklı bir tutku, duygu yani. Ben hani daha çok böyle kapalı alanlarda zamanımı geçirebilecek olan bir insan fıtratına sahip değilim yani.
Hı hı.
Ben daha çok yani sahada olup etkin olan, kendini geliştiren, çaba gösteren, mücadele eden böyle bir ruha sahip bir insanım. Buradan keyif alıyorum, mutlu oluyorum <laughs> çocuklarımızla. Gayet böyle onların şu an yemelerini seyretmek bile, geviş getirmelerini izlemek bile beni mutlu ediyor. Yani bu maddeyle ölçülecek bir keyif değil yani. Bu tamamen insanın içindeki duyguyla, maneviyatla, sevgiyle olan bir şey.
Peki babanızla bir araya geldiğiniz zaman aslında bu çok da hoş bir duygu. Yani 8 yaşındaki o Bülent Afyon, kaç yaşındasınız şu anda?
Evet. Şu an 47 yaşındayım.
O kadar var mısınız?
Evet.
<laughs> 47 yaşındaki BülentAfyon o 8 yaşından işte 40 yıllık yaklaşık sürede buraya geldi.
<laughs> Evet.
Bu ne hissettiriyor size?
Evet.
Yani babanıza ya da ne konuştunuz mu bununla? Bu çok keyifli bir şey bence.
Bu şöyle ki hakikaten açık yüreklilikle söylüyorum. Tabii ki güvenin hasıl olduğu, işin ehliyet ve tecrübe noktasında, tecrübe noktasındaki birikimlerimizden sonraki Sakarya'da şeker çiftçi olarak bizim gelmiş olduğumuz zaten bir potansiyelimiz vardı. Burada da bu ortaklı projedeki mevcut iş ortaklarımızın da özellikle bu tesiste birlikte olabilme adına bizlere bu konuda iş ortaklığını teklif ettikleri zaman biz de bunu değerlendirmek adına, hayallerimizi daha hızlı adım atabilme ve geliştirebilme adına böyle bir ortaklık içerisinde olduk. Burada da şu anki mevcut yapımızda 1500 kapasiteli bir yapıya sahibiz. Fakat şu an mevcut bu tesiste de yanımızdaki mevcut gayrimenkullerin satın alınması noktasında bir başlangıç yaptık. Kısa, orta ve uzun vadede hedeflerimiz var.
Ve hiçbir kredi mredi de kullanmadan tamamen kendi olanaklarınıza bildiğim kadarıyla.
Burası tamamen %100 öz sermayesi olan, herhangi bir şekilde kredibilitesi olmayan, mevcut devletimizin sağlamış olduğu imkanlardan, hibe, destek ve teşviklerinden faydalanmadan tamamen %100 öz sermaye ile yapılan bir işletme ve %100 öz sermaye ile yönetilen bir işletme. Bütün finans yapısı kendine aittir.
Anladım. Peki bunca yoğunluk var. Ticari olarak zor bir iş, kolay da değil.
Evet.
Ki siz gördüğüm kadar hep bunlarla da iç içesiniz.
Evet.
Borsa hikayesine gelelim. 2 Kasım'da, 1 Kasım pardon seçimler var.
Evet. Evet.
Müthiş de bir heyecan var. İşte rakipler var, iki rakip var.
Evet. Evet.
Borsa serüveninden başlayalım. Siz ne zaman borsayla tanıştınız?
Benim borsayla başlangıç sürem açıkçası bir 10 yıl öncesi olmuştu. Fakat mevcut ben şu an Sakarya Ticaret Borsası 1. Meslek Komitesi'nden seçilmiş olan bir meclis üyesi olarak mevcut şu anki faal olan meclis içerisindeyiz. Sektörel anlamda kendi mevcut gelişimimizle alakalı açıkçası sütçüler grubunda, etçiler grubunun da ortak paydadaki sıkıntılar aynı. Dolayısıyla ticaret borsasında sütün ve etin doğru temsil ediliyor olabilmesi noktasında da bizim daha kendimizi yönetimsel bazda etkin kılabileceğimiz ve sektörümüzün sıkıntılarını çözüm üretme noktasında ve ana sebeplerini, nedenlerini bularak kat'i bir şekilde hayvancılığın gelişmesi adına bizim borsada bir liderliğe ihtiyacımız var. Bir yöneticiliğe ihtiyacımız var. Çünkü takdir edersiniz ki 8 komiteden oluşan bir yapı. Tabii ki Sakarya'da yapılan yatırımların hepsi değerli ve önemli. Şu anki mevcut yönetim kurulu başkanımızın Adem Bey'in de hem yönetim kurulu olarak bizlerin de meclisin içerisinde bulunmuş olduğu organizasyonda Sakarya'ya güzel bir eser olarak lisans depoculuğun kazandırıldığı bir organizasyon da oldu. Bunlar hem Sakarya ekonomisine hem istihdamına hem katma değer sağlayan güzel projeler olacağı kanaatindeyiz. Rentable olacağı kanaatindeyiz ama bizim de özellikle sütçüler ve etçiler grubundaki problemlerimizin çözümü noktasında çok etkin ve yetkin olamadığımız, kısıtlı imkanlarla kaldığımız ve sorunlarımızın çözümü noktasında da geride kaldığımız bir organizasyonda istemeyerek de olsa kaldık. Dolayısıyla üyelerimizin adına, komitemizin adına bunların çözümü için 1. Meslek Komitesi'nden Canlı Hayvan Toptan Ticaret ve Ham Deri Komitesi'nden Ticaret Borsası'ndan meclis üyesi adayı olarak şu an çıktık.
Aslında bu flash flash oldu bir nevi de. Gelelim o başkanlık kısmına. Doğal olarak başkanlığa da aday olacaksınız abi.
Evet.
Siz çok açık sözlüsünüz.
Evet.
Hani bu Sasso'da çok konuşuldu. Önce bir meclis üyeliği girelim de. Çünkü bir önce biliyorsunuz Sasso heyecanı vardı. Çok önemli bir kurum o da borsa kadar.
Evet. Evet.
Hani hep şey olurdu böyle bir meclisten çıkalım da aritmetiğe göre. Siz aslında çok da dik bir duruş sergilediniz. Evet, bu seçim sandık, çıkarsınız çıkmazsınız onu bilemez.
Evet.
Elbette ki oy verecekler karar ama siz çıktınız.
Tabii ki. Tabii ki.
Evet, ben meclis üyeliğine adayım. Kendi grubumda ama aynı zamanda da borsa başkanlığı adayım. Doğru mu?
Evet. Evet.
Bizim burada realistliğimiz şöyle, ben bulunduğum yerde geçirdiğim zamanı değerli ve etkin kılmak istiyorum. Dolayısıyla camiama, sektörüme değer katabilmek adına kendi kişisel gelişimim, işletme gelişimim, kurumsal kimlik gelişimimle alakalı çok şükürler olsun biriktirdiğimiz tecrübelerimiz var. Bunlardan hem borsanın hem üyelerimizin hem de Sakarya'nın tarım ve hayvancılıkta söz sahibi olabilmesi adına böyle farklı bir enerji içerisindeyim. Çünkü Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun tarım ve hayvancılıkla alakalı ciddi anlamda bir vizyon üstlendiği ve bunun gelişimi için de ciddi anlamda emek harcadığı bir yapının içerisindeyiz. Bizim Sakarya Ticaret Borsası olarak buradaki en etkin kıldığımız şey 8 komitemizin ortak paydada eşit temsil edilebildiği ve sorunlarının hepsinin sistematik olarak çözülebildiği bir yapının Ankara entegrasyonuyla oradaki TOBB'un da desteğini alarak bunların çözümü için bu sorunlarımızı Ankara'ya taşıyıp onların da desteğiyle çözmek istiyoruz.
Aslında çok doğru bir yere geldiniz. Çünkü genelde şöyle oluyor. Mesela bunu ticaret borsası öncesi seçimde dediğim gibi ticaret odasında da görmüştüm. Herkes bir komiteden çıkıyor. İşte kimisi otomotivden çıkıyor, kimisi işte ne bileyim ben demircilerden çıkıyor.
Evet. Evet.
Atıyorum şu anda. Sizde de kaç komite var dediniz? 8 komite.
8 komite.
Hepsi fındıkçı var, işte mısırcı var, özetle söylüyorum, etçi var.
Mısırcı. Evet, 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 evet.
Ben daha basit bir dille anlatıyorum. Bence bu bir mesaj da verdiniz. Evet, bu 8 komitenin bütün sorunları, ben hayvancıyım evet ama ben bu 8 komitenin sorunlarını doğru mu anlıyorum acaba?
Evet. Evet.
Ön plana çıkarıp aynı eşitlikte yöneleceğim.
Evet.
Bunu mu anladım? Doğru mu anladım?
Bizim bu noktada Rabbim inşallah bizlere imkan fırsat verir de sebepler dairesinde burada yönetimsel bazda bir liderlik noktasında tasarrufumuzun olduğu bir yerde 8 komitemizin de etkin ve yetkin olabileceği ve sorunlarının ortak paydada öncelik sırasına göre çözülebileceği bir sistemsel bir ticaret borsasının yönetim anlayışını planlıyoruz.
Hı hı. Peki çok da heyecan var, rekabet de var baktığınız zaman.
Evet.
Diyelim ki işte meclis sonra borsa başkanı seçildiniz.
Evet.
Nasıl bir borsa göreceğiz Bülent Afyon ve arkadaşlarının liderliğini? Yani şunu diyebilecek miyiz? Biz sizle işte seçildiniz, 6 ay sonra sizle bir araya geldiğimizde ya hakikaten Bülent Bey minimum 6 ay diyorum hep öyledir ya, çok farklı bir şey oldu.
Evet. Evet.
Bunu diyebilecek miyiz? Var mı? Nedir bu vizyon bu anlamda? Tabii seçim var, her şeyi belki söylemeyeceksiniz ama.
Şimdi tabii ki şöyle, biz BülentAfyon olarak sadece bireysel bazda kendi şahsımıza yönetim anlayışına hakim olan bir yapıda değiliz.
Hı hı.
Bu iş ekip işi, takım işi. Dolayısıyla diğer komitelerden aday olan yeni jenerasyon diyebileceğimiz, hakikaten bu işe heyecanlarını, enerjilerini katabilecek ve vizyonları olan Sakarya Ticaret Borsası'nın üstlenmiş olduğu misyonu geliştirebilecek olan bir ekip yapısıyla yol arkadaşlığı içerisindeyiz. Dolayısıyla burada doğru nitelikli, çalışkan ve ekip ruhunun birlikte olduğu bir organizasyonda ben inanıyorum ki Sakarya Ticaret Borsası'nın bu bağlamda Sakarya'da lansmanını ön plana çıkartacağımız güzel projelere imza atacağımızı düşünüyoruz. Ve olmazsa olmazımız Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin mevcut birlikteliğinin sağlanmadığı, uyum sürecinin güzel bir şekilde yönetilmediği, sorunlarımızın oraya net ve realist olarak götürüp de çözümünü bulamadığımız, Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin desteğini alamadığımız bir noktada bazı şeyler sadece sözde kalacaktır. Biz burada sözde değil, bu işin özünde olup çözüm üretmek için varız ve bunun için yola çıktık.
Aslına bakarsanız bir avantaj da var bence. Ne o avantaj? Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, hani tarımdan, hayvancılıktan bahsettik ya, ziraat yüksek ziraat mühendisi.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla tarım ve hayvancılıkta da önemli projeler var.
Kesinlikle.
Borsa ayağında başkan seçilirseniz, şu anda Ekrem Yüce Başkan olduğu için söylüyorum bunu.
Evet.
Nasıl bir yol birliğiniz olacak?
Bizim en büyük şu an bu noktadaki kazancımız hakikaten arayıp da bulamayacağımız fırsatlar olarak Sakarya'da Büyükşehir Belediye Başkanımızın Ekrem Yüce Beyefendinin bu konuda ciddi anlamda Sakarya'da tarım ve hayvancılıkla alakalı Büyükşehir'in kendi organizasyonunda başlatmış olduğu pilot projeler var.
Hı hı.
Örneğin manda sığır yetiştiriciliği noktasında, arıcılık noktasında, tarımsal olarak lale ekimi, çilek gibi Büyükşehir Belediyesi'nin önder olduğu ve bununla alakalı ciddi anlamda bir yapılanma içerisinde olduğu, tarımı ön plana çıkartacak olan zaten Ekrem Bey zamanında o daire başkanlığı oluşturuldu. Bununla alakalı da ciddi bir çalışmalar var. Ekrem Bey Sakarya için hakikaten bu anlamda tarım ve hayvancılık anlamında bizim elimizi güçlendiriyor. Bizim için önemli bir değer. Ben inanıyorum ki ticaret borsasıyla Büyükşehir ve Sakarya'mızdaki yetkililerimizle güzel bir birliktelik konsorsiyum sağlayıp onların da desteğini alıp, onların da gücünü alıp Sakarya'da tarıma ve hayvancılığa değer katmak istiyoruz.
Peki yaklaşık 700-800 kişi mi üye sayınız kaç oy kullanacaklar?
Üye sayımız evet ortalama 800 civarında.
Yani 1000 diyelim, ortalama 1000 diyelim.
Evet, evet.
Buradan o 1000 kişi sonuçta oy kullanacak kendi komitesinde ya da diğerde.
Evet, evet.
Neden size oy atsınlar? Bülent abi neden? Mesela benim üye olduğumu düşünün.
Evet.
Oy atacağım. Siz diyelim ki sizin komitenizde düşüyor.
Evet. Evet.
Niye size oyumu atayım ben? Oy değil mi?
Şimdi şöyle ki biz bugüne kadar şahsımız adına Bülent Afyon olarak Sakarya'da yapmış olduğumuz projeler noktasında doğru işlerde ve doğru yerlerde, doğru yatırımlarda olma çabası içerisinde olduk.
Doğru söyledim.
Biz işimizle alakalı ortaya her zaman bir karakter koyduk ve bundan hiçbir şekilde taviz vermeden işimizi geliştirmek için bir heyecana sahibiz. Şöyle ki mevcut bizde bu noktada yola çıkma noktasındaki olan arkadaşlarımız, dostlarımız ya da büyüklerimizin Bülent Afyon'a neden oy vermeli şeklinde düşündüğümüz zaman ben inanıyorum ki insanlar üzerinde güveni, doğruyu, liyakatı, aidiyeti, ortak paydadaki paylaşımı ve dayanışmayı seven bir insanım. Tabii ki doğruları biriktirdiysek üyelerimiz, toplum bize sahip çıkacaktır. Biriktiremediysek de biz de o zaman diyeceğiz ki bir yerlerde eksik yaptık. Ders çıkartmamız gereken bir şey varsa, kendimizi geliştirmemiz gereken bir şey varsa da kendimizi o konuda da eksiğimizi varsa da geliştirmek için yeniden bir yapılanma içerisinde oluruz yani.
Aslına bakarsanız bu seçimlerde gördüğüm bir şey de var. Yani son derece birbiriniz hakkında işte mevcut başkan Mustafa Bey de aday, diğerleri de hep böyle üsluplarınıza dikkat eden, daha çok böyle projelerle gündemde olmayan bir yol çiziyorsunuz.
Evet, evet, evet,
Bu da hoş bir şey.
evet,
Çünkü sonuçta bu bir seçim, bayrak yarışı. Kim kazanır elbette bilemeyiz. Ama sizde gördüğüm bir şey daha var. Yani borsayı sanki böyle bir şirket, nasıl anlatayım bilmiyorum, şirket gibi düşünün böyle.
evet,
Bunu çok farklı bir yere getirecek profesyonel bir bakış açısı yansıtmaya çalışıyorsunuz herhalde.
evet, evet.
Anladım o sizin anlattığınızdan.
Şimdi hakikaten mevcut yönetimin az önce de ifade ettiğim gibi yapmış olduğu çok güzel, değerli, kaliteli, nitelikli işler var. Tabii ki bizler de bunlarda mecliste, meclis üyeleri olarak bu doğru olan projelerin hepsinde hep evet dedik ve yanlarında olduk. Ne yapılması gerekiyorsa birlikte hareket ettik, birlikte karar verdik. Ben BülentAfyon olarak kurumsal kimlik çatısı altında herkesin mevcut sistemden objektif, şeffaf ve yalın olmak kaydıyla ortak paydada herkesin faydalanabildiği ve kurumsal bir yapıda yönetim anlayışına sahip ve sistemin çalıştığı bir ticaret borsası düşünüyoruz.
Peki BülentAfyon başkan olduğu zaman, demin sorduğum soruya benzer bir soru bu.
Evet.
Bu insanlar işte sizin üyeleriniz, ya hakikaten ben oy verdim ama bu borsada bir değişim var diyecek mi?
Kesinlikle bunu dedirtmek için varız. Mevcut olan yapıdan farkındalık yaratabileceğimiz farklı bir vizyonu ön plana çıkartmadığımız yerde bu bizim için geçerli olan bir realite olmayacaktır. Bizim burada geçirmek istediğimiz bu zamanı mevcut ticaret borsası üyelerinin hizmet alma noktasında, iletişim noktasında, ortak paydada daha kaynaşmasını ön plana çıkartabileceğimiz ve ekip ruhuyla herkesin birbirine samimi olarak destek olabileceği bir anlayışta biz bu işleri yapmak istiyoruz.
Aslında hikayeniz ilginç, bir zorluklarla dolu, memur bir aileden gelen, işte 8-10 hayvanla başlayıp işte binlerce hayvanı bulan, akademik başarılar olan, iki üniversite bitiren bir yere dönmüşsünüz.
Evet. Evet. Çok şükür. Evet.
Sizi tanımak konusunda da zorluklar da çektik. Yani çünkü medyadan uzak bir hayatınız var. Sizi bu röportaja ikna etmek için neler <laughs> çektiğimi bilmem bir Allah bilir açıkçası.
<laughs> Evet.
<laughs> Bu da aslında bir nevi sizin derdiniz işte ben ön planda olayım, gözükeyim değil. Bir şeyler olsun bitsin. Ben borsaya yaptığım farklılıklarla kendimi daha iyi ifade edeyim şeklinde bir medya kısmına baktığınız zaman, ama biz de bir şekilde size anlatmalıyız.
Evet. Evet.
Yani elbette ki üyeleriniz size tanıyordur ama bu imkanı verdiniz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz son olarak seçime çok az bir zaman kala üyelerinize?
Sakarya Ticaret Borsası'nda 1 Kasım'da yapılacak olan 8 komitedeki seçimlerle alakalı bütün birlikte olduğumuz ya da olmadığımız bütün meclis üyesi aday adayı olan arkadaşlarımıza bu konuda hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ticaret Borsası kazansın diyoruz. Hakikaten borsanın yeniden bir yapılanmaya, yeni bir enerjiye, yeni bir heyecana ve yeni bir vizyona ihtiyacı var. Dolayısıyla bunun oluyor olabilmesi için de artık genç kuşakların, genç neslin, yeni jenerasyonun artık görev alma zamanı geldiğini düşünüyoruz. Bununla da alakalı ciddi bir çalışma içerisindeyiz. İnşallah Allah nasip eder, imkan fırsat verirse Ticaret Borsası'nın başarı hikayesini hep beraber Sakarya'ya yaşatacağız ve izlettireceğiz inşallah.
Peki Bülent Bey, çıktığınız yolda başarılar dileriz. Tekrar teşekkür ediyorum. Evet sevgili Sakarya'dan Taraf izleyenleri, Bülent Afyon'la birlikteydik. Ticaret Borsası Başkan Adayı çok net cümlelerle kendini ifade etti. Dediğim gibi onu bu ekrana çıkarmak kolay olmadı. Hakikaten çok böyle medya önünde iş bitmeden, sonuç bitmeden, projeleri anlatmadan, açıklanmadan, daha doğrusu bir şey yapmadan çok konuşmayı seven bir yapısı yok ama aslında bir şey yaptığı da burada gördüğünüz görüntüden belli oluyor. Kocaman bir tesis, binlerce hayvanın barındırdığı entegre bir tesis ki birçok başarı hikayesinde dinledik kendisinden. Haftaya bir başka konukla buluşmaya değin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.